Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizinle SlicerGamingTech'in bir videosunda daha birlikteyiz. Birlikteyiz, hep birlikte olacağız. Evet, biraz kasmalar yaşanıyor. Neden? Şu an Photoshop kuruyorum bilgisayara. Ondan dolayı bazı kasmalar var. İnşallah böyle devam etmez, ne diyelim. Şimdi en son bir önceki bölümde neler yaptık? Onları bir şöyle tekrar edelim. Tabii bol bol acıkıyoruz oyunda. Şimdi işçiler çalışmıyordu. O işçiler için ya pardon yani kim hiçbir köylü çalışmaya gitmiyordu, ne madenci olarak ne şey olarak, inşaatçı olarak. Bizde sorun nerede acaba diye kaynaklanırken Citizen Hut yapmamız gerekiyormuş.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Onu hallettikten sonra artık hepsi teker teker çalışmaya başladılar. Bakınız, madenci hala yukarı çıkmamış, kazmaya devam ediyor. Onun dışında Builder'ı görüyorsunuz burada. O da kazmaya devam ediyor. Burada Robert var bir tane.
It's your gold.
O şey zaten etkisiz eleman. Burada bir tane oduncumuz var. Benim favorim. Arı gibi çalışıyor. İşte burada gördüğünüz gibi. Gayet güzel. İnşallah hepsi böyle devam eder diyelim. Evet. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün ne yapacağız tam olarak ben de bilmiyorum.
I'll take care of it.
Artık böyle senaryonun akışına göre bir şeyler yaparız. Bitirdin mi burayı kardeş? Oh, helali hoş olsun. Al sana biraz daha odun. Kurban olsun sana odunlar. Bakalım nasıl yapmış evin içi. La bak sen var ya, sen senin yüzünden benim halkım sürekli ölüyor. La gel la buraya dingil. Gel gel gel. Gel. Gel, senden mi korkacağım? Senin büyüğünden korkmuyorum. Senden mi korkacağım? Gel bakalım buraya neler yapmış. Camlar. Yani cama benzeyen aslında şey koymamış ama cam koymamış. Burada şey çatı falan. Klasik bir ev işte tahtadan. Kapıyı ters koymuş salak. Hemen düzeltelim. Aynen öyle. Evet, güzel oldu. Düzgünlük önemlidir. Malzeme mi bitti? Vay vay vay. Malzemeni iki dakikada sömürmüşsün. E koymuşum ya buraya. Ne o? altmış tane wood. Al koydum bak buraya. Al çalış oğlum. La oğlum var ya, siz de var ya dibime kadar giriyorsunuz var ya, geberteceğim ha. Ha şöyle. Oğlum çalışsana, koydum ya oraya odun. Allah Allah. Ulan madenci sen de taş falan ver la. Ula bir girdin çıkamadın, ne oldun, öldün mü aşağıda, ne oldu ya?
Bu ne la, dümdüz gitmiş. Ne yapıyorsun kardeşim? Kazman mı bitti? Hayır. E ne istiyorsun oğlum o zaman? Oo. elli dokuz tane cobblestone'um var. Öyle sen onu bize versen zengin oluruz la. Hadi oğlum bir çık yukarı la. Onun dışında öyle işte. Ee, gece oluyor. İnşaatçı hala uyuyor. Oğlum ben sana buraya odun koydum. Niye çalışmıyorsun ya? Neden ya? Neden çalışmıyorsun ya? Yine mi torch istiyorsun ya? Ay şey, coal istiyorsun. Al sana coal çok istiyorsan al. Sen coal ne bokuna yarayacaksa artık çok merak ediyorum. Al altmış tane o. Ha, al çalış ya. Ana. Gece oldu, bir uyuyalım ya. La gece oldu oğlum, hava karardı. Oduncu baltan mı bitti? Ormancı baltan mı bitti ormancı? Sana baltalar kurban olsun ormancı. Da yat ha. Yatmıyor da. Onun dışında. Tam gaz devam ediyorsun kardeşim çalışmaya.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Onun dışında bizim baltacının baltası gitmiş. Ona da bir balta yapalım. Tabii odunumuz yok. Odun sıkıntısı var. Şu salak şeyleri bir çıkartsa. Lan bak. Oğlum bak. Ulan ayı. Sen benim bir tane bile insanımı öldürürsen var ya, seni çok pis gebertirim var ya, çok pis uğraşırım seninle oğlum. Biz belalı bir göz lan. Bak, bak sen gebermeden bana gün yüzü yok oğlum. Gerekirse çubukla döverim seni. La geber ha. Vallahi kürek bitecek diye korktum, yemin ediyorum. Baltacı, baltacı, Baltazar. Ne yaptın sen kardeşim ya? Baltan mı yok senin de, dur bekle. Bekle de bizde de odun yok, ne yapacaksak. Benim inşaatçı biraz odun bıraktıysa kutusunda ondan alalım.
I'll take care of it.
Ee, nerede bu? Hepsini sömürür.
Not good enough, eh?
Sen hala çıkmadın mı oradan? Ha, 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 işte bu, işte bu, adamsın, adamsın, tamam. Getiriyorum sana hemen Baltazar. Senin adın bundan sonra Baltazar olsun, tamam mı? Ben senin adını Baltazar olarak değiştiriyorum.
Heh. Gel al sana bu şey, düzgün çalışmandan dolayı sen artık taş baltaya terfi ettin oduncu. Al sana taş balta. Başka bir şey istiyor mu? Hayır. Yiyecek var mı? Hayır. Ayı var mı? Her tarafta ayı var, dolu. Onun dışında bu yine malzemesini bitirmiş.
I'll take care of it.
Ee, evet, evet, evet. Oh my god. Tilki. Ben bunun bütün hepsini aldım değil mi? Chest'e yerleştirelim bir hepsini. Chest, chest, chest. Bu değil. Bu chest. Ha. Tak tak. Güzel. Ee, küçük at. Minik at. Cici at. Hmm. Oo, oduncudan mı almaya gidiyorsun? Vay vay vay, adam kendini aşmış ya. Güzel güzel, hep böyle devam et. Böylece ben sana odun getirmemiş olurum sürekli. İyi olur. Heh, helal sana. Muhteşemsin. James. Güzel James. Köyümüzün ilk inşaatçısı. Ayılara yem olmadığı sürece belki köyümüzün son haline kadar devam edebilir. Balbazar. Bu ne yapıyor aşağıda, çok merak ettim. Bak sesi geliyor, duydun mu? Bak bak bak. Nasıl vuruyor. Of of, iyi gitmiş ha. Ne oldu burada? Lav falan mı bulmuş, ne yapmış? Neyse ya, çok da umurumda değil. Bak buradan bir şey bulmuşsun. Oo! Oo, iron bulmuş. Iron bulmuş. Güzel. Hem de on üç tane iron bulmuş. Helal helal. Böyle çalışmaya devam. Tabii taş kazmayı verdik adamın eline. Meyvesini alıyoruz. O iron'ları hemen yukarı getir ki sana iron axe yapayım. Axe diyorum la. Axe nereden çıktı? Iron pickaxe.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
İnşaatçı yine mi malzemen yok ya? Heh bak gidiyor, gördün mü almaya? Vallahi bizim oduncu böyle performansı çalışmaya devam ederse benim hiç bir şey yapmama gerek kalmayacak. Oduncu çünkü bayağı bir iyi çalışıyor. Hatta sen oduncuya ödül olarak ona da bir ev yap ki ayılardan korunsun, değil mi? Açız. Şu şeylerde heh, yiyecek varsa diyecektim ki varmış. Bunlar çünkü hep kesip kesip şey yapıyor. Buralara koyuyor. Bak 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 bak, görüyor musun? Görüyor musun? Bak. Ben bunları hemen bir pişireyim de bizim işimize yarasın. Aa, aynen. Muhteşem. Pişin bol bol. Hmm, harika. Harikasınız. Muhteşemsiniz. Öyle devam edin. Ha ha ha. Canım dolsun da bir tane bir de şunu yiyelim. Hı, şu canımız dolsun, başka bir şey istemiyorum. Tam gaz devam mı inşaatçı? Helal. Yalnız şu binaların kapılarını da bir yamuk koymasan daha iyi olacak da. Bak bak. Ana ilk defa düzgün yapmış. Yo, düzgün yapmamış bunda. Neyse, çok da önemli değil. Sonuçta biz yaşamayacağız. Baltazar, ne yaptın? Odunu getirdin mi yine? Bak adama taş baltayı verdik, öküz gibi çalışıyor Allah. Oh. Ha, al koyayım da al. Buradan al al. Al buradan. Nasıl kafayı sallaya sallaya geliyor. <laughs> Diyorum ki acaba bir tane şey çiftliği mi yapsam?
Not
I get to build it
Ee,
good enough, eh?
again?
tabii onun için ilk başta farmer lazım. Farmer'ı nereye yapalım? Bence ne yapalım biliyor musun? Farmer'ı şuraya yapalım. Öküz gibi yayılsın etrafa. Değil mi? Heh, biriniz de şurada farmer olun. Evini de yapın farmer'ın. Hatta ben ona bir tane de ho yapayım yapabilirsem. Ki yapamam çünkü odun yok. Da bir çekil teyze ya.
I get to build it again?
Hı, git de evleri tamamla. Onun acelesi yok. Daha şimdi şey yapacağız. Ş- e, ben koyun çiftliği. Çünkü ileride o kadar çok koyuna ihtiyacımız olacak ki. Bu evler ikinci seviyesinde değil sanırım, üçüncü seviyesinde şey çatıları yünden olacak. O yüzden bayağı bir şeye ihtiyacımız olacak. Yüne ihtiyacımız olacak. O da tabii önemli bir nokta. Nereye yapıyor bu? Nereye yapıyor bu inşaatçı? Burayı bitirmedi mi? Bitirmiş. Nereye yapacak? Farmer mı yapacak? Ha yok, burada daha bitmemiş. Şimdi nereye yapacaksın kardeş? Burayı mı yapacaksın? Eyvah, bunlar birbirine çok yakın olmuş ya. Nasıl ayarlayacağız? İnşallah çakışmazlar. Dur dur, sen buraya yapma bunu. Yapma yapma. Yapma bunu buraya. Hı. Sen bu sen ne yap biliyor musun? Sen bunu ahan da buraya yap. Çünkü bu evler ileride genişlerse da ne yapıyor bu inşaatçı, nereye kayboldu la? Kendisi odun falan mı kesiyor ki acaba? La nereye kayboldun inşaatçı? Ve bura nere la? Bura nere oğlum? Alamıyoruz. Aa, aldık. Merhaba kardeş. Sen ne ayaksın burada bakayım? Ne ne ayaksın sen? Öz dalıyor la bir de. Dur dur. İstediği kadar dalsın. Ne var la? Allah Allah, eline bir kürek almış diye. Korkacağım mı ondan? Kram göz. Neyse. Da bizim inşa... Oha. Lan oğlum bak. La ayı. O öldürdü la. Ula hayvan, ben sana şimdi gününü göstermez miyim? Ula hayvan, ula hayvan, ula hayvan, ula hayvan. Seni yumruğumla öldüreceğim la. Ula hayvan. Ula pislik hayvan. Ulan seni geberteceğim oğlum. Tamam, böyle gebertirim ben de, çok da önemli değil. Ee, ben bir kılıç yapıp sonra geberteyim bence onu. Ama tabii şeylerimi aldıktan sonra.
Neredeydi benim şeyler? Heh. Evet. Yeni bir sabah. Dördüncü gün. Miner senin şey mi bitti? Pickaxe'in bitmiş. Tamam. Oduncu odun getirdiyse. Anam. Anam sen orada ne yapıyorsun la akrep? Rap akrep. Alo. Vurmaz değil mi la bu bize? Vurmaz vurmaz. Şu odunu alayım ben, şuna bir pickaxe yapayım. Şimdi inşaatçı gelir bu odunu aşırır. Yazık olmasın odunlara. Pickaxe önemli çünkü o adam bize taş sağlıyor. Biz de ona pickaxe yapmak zorundayız yani. Vara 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 vara. Hayır helal. Al bakalım canım madenci. Al. Al. Oo, iron yapmışız hani. Muhteşemsin. Göz bebeğimsin. Al bakalım. Şunlar bir şurada pişsin. Kardeşcağızım senin neye ihtiyacın var? on altı tane wood'a dört tane coal'a ihtiyacın var. Öyle mi? Sana coal biraz riskli. Risk sana ben coal bulamam. O yüzden şöyle yapalım. Ne yapalım? Oduncumu mu yedin lan? Ulan şimdi var ya ben seni geberteceğim oğlum. Hepinizin kökünü kuruyacağım. Gel bekleyin la beni burada. Bekleyin la beni burada. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Ağzınızı burnunuzu yaracağım hepinizin. Bekleyin orada. Bekleyin orada. Ağzınızı burnunuzu yaracağım. Bekle. Bekle. Ha. Gel. Gel. Şimdi siz düşünün bakalım ha. Iron, Iron Sword'un tadına bakacaksınız. Başka şansınız kalmadı. Heh, gelin buraya bakayım şimdi. Sen misin lan benim en çok çalışan işçimi yiyen ha? Kim lan? Hanginiz yedi oğlum? Hangi ayı yedi lan? Hangi ayı yedi lan? Ha? Neredesin oğlum sen? Ha? Gel la buraya. Gel la buraya. Gel la hayvan. Hayvan. Geberteceğim oğlum hepinizi. Ulan zaten zar zor çalışmaya başladılar. Bak bak hala dolaşıyor orada. Utanmaz arlanmaz. Gel la buraya. Gel la buraya gel. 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 Ne oldu? Lan dağ gibi adamı yedin lan. Utan lan utan hayvan. Utan ya. Ben ne kadar zor buluyorum o işçileri biliyor musun? Al sen de şununla çalış.
Oo. Sana ben ho yapacağım değil mi? Sana ho lazım. O zaman ağaç lazım. Orada çalışacak da adam yok. Ne yapacağız biz? Allah kahretsin ya. Ulan ayı, ulan ayı götüne girsin bilmem ne ya. Yemin ediyorum bana küfür ettiriyor ya. Olacak iş değil ya. Ulan o kadar adam odun kesiyordu ya. Sen nesin la orada, sen ölmedin mi? Abi R'ye basınca bir kılıç geliyor diyorlar ya. O kılıç neden yok bende? Bu ne la, bunun yüzüne ne olmuş? Bismillahirrahmanirrahim. Bu yüz ne lan? Allah'ım yarabbim, yüze bak. Ben şuradaki kuleye bir gideceğim ya. Siz kendi çapınızda takılın. O kule benim gözüme çok güzel gözüktü. Hmm. Şu balığı yanımıza alalım da. Hı. Gelin bakalım kule basmaca. Hadi bakalım, bakalım ne var bu kulenin içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Of, seslere bak. Oho, parti. Parti var ha burada. İyi güzel, ben partileri çok severim. Hı, odunlar gerekliydi. Gelin gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Sen nereden geldin? Wow. Wow. Aman tanrım. Çok tırsıyorum. Hello. Ula hiç mi şey yok ya, kazma. Ula kazmalar. Ula kazmalar. Hiç mi kazma yok la? Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Oh, parti.
Biraz canımız yerimize gelsin de. Wow, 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 wow. Aman tanrım, yarım kalp can. Yarım kalp can. Aman tanrım. Aman tanrım, yarım kalp can. Anam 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 anam. Gelme lan. Gelme lan. Gelme. Yarısı da görünmez zaten pezevengin. Oh. Oh. Oy. Rotten flesh yiyelim biraz. Çürük et, çürük et, çürük et, çürük et. Zaten zehirliyiz. Şunları da yesek bir şey olmaz. Ama canımız da olsun. Oh, yarasın. Hadi, hadi can dol da şu kuleyi basacağım hadi. Haydi. Haydi kule basmaca haydi. Ama nasıl Terminator gibi hepsini demir kılıcımla icaplarına baktım ha. Ben gidiyorum abi, daha fazla dayanamam. Abi bu kule var ya beni aröst. Aröst. Nerede lan o? Nerede oğlum, bak beni korkutmayın yemin ediyorum. Hepinize dalarım ha. Kafanı kafayı koyarım ha. Biraz oyunun hızı artsın maksat. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel come on. Gel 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 come on. Oh. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam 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 toplu. Toplu yapıyorlar resmen. Oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Anam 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 anam. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü git la, yürü git la, yürü git la. Yürü git la, yürü git la. Yürü git la, yürü git la. Oh. Oh, geber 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 geber. Oh. Oh. İyi yırttık. İyi canımız da arttı bak. Aa bismillah. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam. Oy. Merhaba. Merhaba. Misafir kabul ediyor musunuz bugün? Ha? Size mi soracağım? Ucuz atlattık. Merhaba. Misafir kabul ediyor musunuz? Ha? Yoksa başka bir gün mü geleyim? Ha?
Aa! Allah kahretsin. Allah kahretsin. Hemen oraya geri gitmem lazım. O kadar X P gitti. O kadar X P gitti. Oraya geri gitmem lazım. Ama tabii bir kılıç yaptıktan sonra. Kılıç, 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 kılıç. Kılıç, kılıç, kılıç. Hemen bir kılıç. Ver şunları. Ver, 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 ver. Çabuk, çabuk. X P'ler kaybolmadan hemen oraya gitmem lazım. Hemen, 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 hemen. Hemen. Jet gibi, jet gibi. Ne yapayım? Bir tane demir, demir kılıç yapayım. Demir kılıç orada lazım. Demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç. Oho. O X P'leri almam lazım. Hemen hem de hemen. Direkt. Zırhımız da kırılmamış henüz. Ula! Geliyorum ula. X P'lerimi almaya geliyorum ula. Ula! yirmi beş dakika olmuş be. Bu video harbi uzun oldu ha. Biraz sizi sıktım ama yapacak bir şey yok. Şu X P'lerimi almadan videoyu kapatamam. Malum. Üçüncü bölümdü değil mi bu? Evet, üçüncü bölüm. Biraz uzun oluversin. Yapacak bir şey yok. Merhaba. Vallahi ben nelerin üstünden geldim. Bir de arkamdan spawn oluyor. Sen kimsin de arkamdan spawn oluyorsun lan benim? Heh. Höst! La oğlum bak örümcek. Yemin ediyorum soyunuzu sopunuzu sizin var ya. Allah'ım ya Rabbi ya. Bir de üstüme atlıyor. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git lan. Şu canı az olanı kullanalım da. La yürü git bak gebertirim ha. Kiber. Come on. Come on. Arkadan gelmiyorlar değil mi lan? Where is my X P's? Where is my X P's? Öst. Bismillahirrahmanirrahim. Hello. Allah belanı versin. Neyse uyuyalım da bir sabahleyin gideriz. Tövbe X P'ler gitti, görüyor musun şu X P? Tüh, Allah kahretmesin ya. X P'ler gitti ya. Tüh, Allah kahretmesin, X P'ler gitti ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.